Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden cumartesi. Güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur inşallah. Harika bir yayınla daha karşınızdayız. Erdoğan'ın olmazsa olmaz Rize-Artvin Havaalanı gene rezalete dönüştü. Millet uçağa binmiyor, Erdoğan sinirleniyor. Buyurun. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında yer alanların tek gayeleri Erdoğansız Türkiye. Evet. Bunu söylüyor. Ya ulan bu bizim aklımıza hiç gelmedi ya. Bilseydik ona göre tedbirimizi alırdık ya. Allah Allah. Sonra? <laughs> Ya Allah. Sen bunu nasıl anladın? Allahu Ekber. Bak tüm oyunu bozdun Muro. He? Ne olacak şimdi? Hadi buyur. Ya Türk halkı şimdi muhalefet partilerine oy verir mi? Vermez. Çünkü Erdoğansız Türkiye demek vatana ihanettir demek, değil mi? Hı. Erdoğan'dan önce nasıldı Türkiye? Murat Kurum. He? Erdoğan'dan öncesini bir düşün bakalım. Yani Erdoğan olmadan olmaz diyor. Tabii. Herkes fani, ölümlü. Ya yarın Erdoğan öldüğünde ne olacak Murat Kurum? Erdoğansız bir Türkiye. Ne yapacaksınız? Erdoğan'ı mumyalayacak mısınız kardeş? He? Ne yapacaksınız yani? Yani bilmiyorum <laughs> gerçekten. Neyse. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati konut fiyatları açıklandıktan sonra fiyatları artıranları tespit ettik. Bizi kandırmalarına müsaade etmeyeceğiz diyor. Bizi kandırmalarına müsaade etmeyeceğiz derken şimdi normalde zaten kendi yandaşları her zaman olduğu gibi istedikleri şekilde fiyatları artırırlar. Onları görmezler. Ama böyle sıradan böyle vatandaş belki bir evi vardır, satacaktır. Hazır işte bu ucuza kredi de çıktı, millet gider kredi çeker, benim eve talip olurlar diye 1,5'tan 2'ye çıkartmıştır. Böylelerini tespit ederler. Bunların sosyal medyada adamları var tabi. İşte sahibinden de orada burada geziyorlar. Bakacaklar abi, he. Abi bu konut 1,5'tan 1.750'ye çıkmış. Hemen yapıştıralım cezayı abi. 3-4 kişiye böyle cezayı geçirecekler. Geçirdikten sonra ne diyecekler? Bakın arkadaşlar, biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Sonra ne olacak? Her şey normale dönecek. Hayır hayır, fiyatlar düşmeyecek.
Sadece göstermelik olarak. La oğlum bu ülkede her şey göstermelik yapılıyor zaten. Bizi aldatmalarına müsaade etmeyeceğiz. Ya 200 bin TL'lik konut 1 milyon olmuş. 200 bin TL'lik konut 1 milyon olmuş. Sen hala bizi aldatmalarına müsaade etmeyeceğiz diyor. Sen her kredi açtığında işte şu kadar 0.99'la kredi veriyorum dediğinde tabii ki konut fiyatları artacak. 250 bin dolara vatandaşlık yapıyordun, 400 bin dolara çıkarttın. Tabii ki konut fiyatları artacak. Adam ne yapacak? 250 bin dolarken 1 trilyona sattığı daireyi sen 400 bine vatandaşlığı çıkarttın, 400 bin dolara, gene 1 trilyona mı satacak? Devlet olarak sen kazanacaksın ama millet kazanmayacak. Ha burada abi biz ev sahibi olamıyoruz, bizim ne suçumuz var? Yapacak bir şey yok kardeşim. Bu ülkede doğmasaydınız. Yapacak bir şey yok. Yani bak acıyorlar mı size? Acımıyorlar. Gerçekten sizi düşünen konut fiyatları 200 bin TL'den 1 milyon TL'ye geldiğinde müdahale eder miydi? Ederdi. Etti mi? Etmedi. Demek ki kimse sizi düşünmüyor. Yani düşündünüz. CHP Milletvekili Gürsel Tekin Nevşin Mengü'ye konuk olmuş. Orada Suriyeli çocuklardan bahsediyor. Sağlık Bakanlığı açıklama yapmış. 700 bin Suriyeli çocuk dünyaya geldi demiş. Gürsel Bey de diyor ki bana göre 1 milyon. Şimdi soruyorum diyor. Bu çocuklar iyi beslenebiliyorlar mı? Bu çocukların barınma problemi var mı? Eğitim alabiliyorlar mı? Bunlarla ilgili problemler var diyor. Bunun yanı sıra işte Nevşin de diyor ki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Efendim %30'u kesinlikle gitmez Suriyelilerin diyor. Sebebi de yani onun %30 dediği zengin kesim. Yani maddi durumu iyi olanlar, gelip Türkiye'de iş kuranlar, iş yeri açanlar, bunlar veya ev alanlar, arsa alanlar, bir şekilde hayata devam edenler, bunlar gitmez diyor. Bunun yanı sıra o aç olanlar, zor durumda olanlar gider diyor. İyi de Gürsel Beyciğim bak gider. Gidecek demiyorsun, gider. Göndereceğiz de demiyorsun. Senin partinin lideri diyor ki 2 yıl içerisinde davul zurnayla biz bunları göndereceğiz. Tabii ki bırak Suriyelisini, Amerikalının da, Fransızın da, Almanın da zengini senin ülkene geldiğinde, iş yeri açtığında tabii ki gitmez. Biz buna zaten bir şey demiyoruz. Ama senin bu ne derler ona, açıklama sanki böyle 6 okun yanına 7. bir ok daha koyup bir manevra oku gibi bir şey olmuş bu Gürsel Tekin.
Yani bunlar iktidara gelmek için arkadaşlar Amerika'ya, Avrupa'ya, işte NATO'ya, artık Avrupa Birliği'ne böyle böyle hani tatlı tatlı açıklamalar yaparak güzel görünmeye çalışıyorlar. İçeride size bunları kesin göndereceğiz. Dış basına her zaman olduğu gibi onlar bizim çocuklarımız. Tabii beraber yaşıyoruz. %30'unu hiçbir zaman gönderemeyiz. Artık onlar seçmen olmuşlar falan. Ya kardeş ne seçmeni ya? Ne seçmen olmaz? 8-9 milyon mülteci diyorsun. 8-9 milyon. %30 diyorsun. O bile belli değil. Elinizdeki rakamların kaçta kaçı doğru onu bile bilmiyoruz. Onu bile bilmiyoruz. Sen çıkıp diyorsun ki %30'u gitmez. Gidip gitmemesine değil. Önemli olan sizin hani şu tutumunuz. Gönderecek misin, göndermeyecek misin? Biz ne diyoruz? Sen Avrupa'yla bu anlaşmaları yapmışsan AKP olarak, iktidardaki parti olarak ben bunları kesinlikle ne Suriye'ye göndereceğim ne de kapılarımı açıp Avrupa'ya göndereceğim. Türkiye'de kalacaklar, bu anlaşmaları yaptıysan, karşılığında da para aldıysan gelen hiçbir parti bunları gönderemez. Gönderemez abi. Ben saymıyorum, ben iktidara geldim. He. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın diploması yok. Bunların hepsi geçersizdir. Bu da geçersizdir. Ya bana pek inandırıcı gelmiyor. Yani sonuçta Erdoğan gibi bir lideri de Amerika iktidara getirdiyse AKP bunu söylüyor, AKP'liler. Yani sonuçta bundan sonra gelecek olan hangi parti ise onu da ya Amerika ya İngiltere ya İsrail, bunlardan üçünün desteğiyle gelecek. Bunlar da iktidara getirirken bunları göndermeyeceksin diyecek. Böyle mantıklı bir açıdan düşündüğümüzde karşımıza bu çıkıyor kardeşim. Yani ne diyebilirim bilmiyorum. Düşüncelerinizi yoruma yazın arkadaşlar. Tabii bizim düşüncelerimiz size doğru gelmeyebilir. Aynı şeyleri düşünmek zorunda değiliz. Ama benim gördüğüm maalesef bu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yeni göçmen politikasından bahsediyor. Toplantıda diyor ki göçmenler neden sınır dışı edilemiyor? Sebebi de göçmenlerin pasaportlarını yırtması diyor. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Bu göçmenler hangi göçmenler oluyor? Suriyeli, Afgan, Pakistanlı, bunlardan mı bahsediyoruz? Yoksa farklı göçmenlerden mi bahsediyoruz? Yok, eğer bunlardan bahsediyorsak bunlar sınırlarımızdan girerken pasaportlarıyla girdiler. Kayıt altına alındılar ama biz bunları atmak istiyoruz veya göndermek istiyoruz. Pasaportlarını girdikten sonra yırttılar. Biz de baktık ki ulan bu kim? Ali mi, Veli mi, Hasan mı, Hans mı? Belli değil. Ne yapıyoruz? Göndermiyoruz. Niye? Çünkü gönderirsek kaybolurlar. Tabii. <laughs> <laughs> Yani sonuçta <laughs> böyle bir kafa. Yani ne diyeceğim buna? Şimdi madem öyle bunlar sınırdan girerken kayıt altına alınıyorsa bizim gönderirken pasaportlarını yırtsalar da sıkıntı çekmememiz lazım. Bugün Almanya'ya, Amerika'ya, İngiltere'ye gittiğinde girdikten sonra pasaportunu yırttığında seni ülkene geri postalayamıyorlar mı? Böyle bir şey mi var? Oralarda yaşayan kardeşlerimiz yorumlara yazın bakalım düşüncelerinizi, fikirlerinizi. Bunun yanı sıra şu da ortaya çıkmış oluyor. Birazcık fikir yürüttüğümüzde şunu görüyoruz. Tacizden dolayı, hırsızlıktan dolayı hani gözaltına alınan bu göçmenler, möçmenler var ya, bunlar mülteci mi artık neyse ne zıkkımsa. Hani bunları biz sınırdan gönderiyoruz diyoruz ya, sınır dışı ediyoruz. Bunun da o zaman yalan olduğu ortaya çıkmış oluyor. Yani bunlar demek ki pasaportlarını yırtıyorsa biz bunları gönderemiyoruz. O zaman niye biz bunları sınır dışı ettik diye haber yapıyoruz? Düşündürücü. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği Erdoğan'ın iki dudağının arasında. Dünya basını Erdoğan'ı konuşuyor. Erdoğan, İsveç ve Finlandiya teröristleri misafir ediyor. Ben bu iki ülkenin NATO üyeliğine sıcak bakmıyorum diyor. Bunun üzerine başta Avrupa'nın en ünlü gazeteleri Erdoğan'la ilgili manşet atıyorlar. Avrupa'yı ortadan ikiye çatlatıyor. Reis Avrupa'yı tehdit ediyor diyorlar. Tabii <laughs> bunu AKP'liler söylüyor. Oysa ki Avrupa'da durum farklı. Avrupa, İsveç ve Finlandiya'da teröristler var diyorsun. Sen dön kendi ülkene bak. Suriyeli teröristleri doldurdun ülkene diyorlar. Şimdi Erdoğan'ın bu tarz bir çıkış yapması tabii ki içeride AKP'li seçmeni, AKP'den kopan seçmeni tekrardan Erdoğan'ın arkasında durmaya itebilir. Ya da muhalif kesimden de ulan be Erdoğan'ın gücüne bak be, gidelim Erdoğan'ı destekleyelim. Oysa ki bunun Erdoğan'la bir alakası yok. Erdoğan olmasaydı, Ahmet Mehmet olsaydı gene aynısı olacaktı. Yani burada önemli olan bunun reklamını nasıl yaptı? Her zaman olduğu gibi AKP bunun reklamını güzel yapmak istiyor. İyi de bizim bildiğimiz Erdoğan, bizim reisimiz Mavi Marmara'da ne yapmıştı arkadaşlar? Mavi Marmara'yı göndermişti. Otorite biziz demişti. Tehdit etmişti. 20 milyon dolar mıydı? Heh. Böyle bir rakam İsrail tarafından verilince döndü gönderdiği Mavi Marmara'ya bana mı sordunuz lan giderken dedi. <laughs> Yani şimdi arkadaşlar böyle bir Erdoğan figürü var karşımızda.
Yani bugün ey çekmesine veya ben buraya olumlu bakmıyorum, bunlar teröristleri destekliyorlar demesine bakmayın. Yarın dolarları gösterirler, euroları gösterirler. Tabii Erdoğan geri adım atmak zorunda kalır. Senin ekonomin yerle bir olmuş durumda. Dolar her gün 10 kuruş 10 kuruş artıyor. Euro hakeza. Yani sen artık ekonomik olarak çöküşe geçmişsin. Kırmızı alarm veriyorsun. Sıcak paraya ihtiyacı olan bir ülkesin. Ve kalkıp diyorsun ki ben İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girmesine olumlu bakmıyorum. <laughs> Ya böyle bir durumda kim seni kale alır? Ha, bunu şu açıdan düşünmemiz lazım. Bir sefere mahsus daha Erdoğan'ın gitmesini istemeyen dış güçler, dış mihraklar. Hani diyordu ya BMC'nin sahibi bizi iktidara Amerika getirdi, İngiltere getirdi falan. Belki onlar istemiyorlarsa Erdoğan'a böyle bir koz verip buradan Erdoğan'ı güçlü bir lider olarak gösterip içeride hani seçmeni tekrardan Erdoğan'ın arkasında tutabilir miyiz? Hani bunu oynuyor olabilirler. Ama onun dışında ekonomisi bu kadar kötü olan bir ülke kimseye ey çekemez abi. Doğruları konuşalım. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Şeyhi Zeyd El Nahyan Hakk'a yürüdü. Vefat etti arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Şeyhimizin, büyüğümüzün, halifemizin mekanı cennet olsun inşallah. Tabii onun yerine Muhammed bin Zayed geldi. Muhammed bin Zayed'i nasıl tanıyoruz? Yeni Şafak şerefsiz diye manşet atmıştı. <laughs> Birleşik Arap Emirlikleri şerefsizi başa mı getirmiş oldu? Yeni Şafak. Sormak lazım. <laughs> Ya, ne güzel memleketler. Vallahi. Adamların devlet adamlarına hakaret ediyoruz. Manşetten bir de sövüyoruz, sayıyoruz. Onlar bizim devlet adamlarımıza hakaret ettikleri zaman da bakın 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 Avrupa bizim devlet adamlarımızın karşısında, Avrupa Tayyip'i istemiyor. Dünya Tayyip'i istemiyor. Ne yaparsan aynısıyla karşılık bulursun. Hani derler ya, ne edersen kendine edersin kendi kendine. Sen o manşetleri attırırsan, sen o ülkelerin devlet büyükleriyle ilgili öyle hakaretler edersen onlar da seni dilenci yaparlar. Tamam. Her şey karşılıklı. Düşündürücü.
Son Osmanlı İmparatorumuz Recep Tayyip Erdoğan'ımız halkına hizmet etmeye devam ediyor. Erdoğan Rize-Artvin Havaalanı'nın açılışını yapıyor. Açılışta halka sesleniyor. Uçaklarımız boş gidip geliyor diyor. Aslında bu bir itiraftır. Biz buraya havaalanını yaptık ama belli ki boşa yatırım yaptık diyemiyor da uçaklar boş gidip geliyor. Bu ne Rize'ye ne de Artvin'e yakışıyor. Uçakları doldurun. Ne? Doldurak. Nasıl doldurak? Rize'nin nüfusu 365 bin. Eğer ben bilmiyorum. Google amca da o yazıyor. Artvin'in de 165 bin. Havaalanına verdiğin yolcu garantisi 3 milyon. <laughs> Nasıl olacak? Nasıl dolacak bu uçaklar reis? He? Çay zamanı, fındık zamanı milletin uçakla gidip geleceğini mi zannediyor? Uçak biletleri dünyanın parası. Ha bu arada çay derken reis oradan da müjdeli haberi verdi. Çayın kilosunu 6.75'ten alacaklarmış. Böyle bir fiyat belirledi. Çaykur buna kota getirir. Kişi başı 2,5 ton der. Senin bahçende vardır diyelim ki 5 ton, 6 ton, belki daha fazla. 2 tonlu Çaykur'a satarsın. Geri kalanını da AKP'li bir yandaş bir firma kurar. Tabii. Senden 2 liraya alır. O da gider Çaykur'a 6.75'ten satar. Aslında yapılsa çok güzel olur. Yapmazlar bunu. Tabii AKP'liler yapmazlar da biz yapalım bunu. Biz yapalım. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Sadat'a yapmış olduğu baskın Erdoğan'ın inine girmektir. Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın inine girdi. Sadat'tan açıklama geldi. Kesinlikle bu yapılanı kabul etmiyoruz. Dava açacağız. Tazminat davası açacağız. Açın açın. 1 milyonluk tazminat davası açtı. Lan adam ne yaptı? Geldi zilinize bastı kaçtı. <laughs> Ne yaptı? <laughs> Ne yaptı Kılıçdaroğlu? Ya kaçtı dersek şimdi bazı arkadaşlar yapmış olduğumuz gırgırı, mizahı anlamıyor. Biz gülüp eğleniyoruz. Adamların zoruna gidiyor. Tamam mı? Ondan <laughs> dolayı kaçtı demeyelim. Yani geldi orada tabii zile bastı. Açan olmayınca kapıya tekmeyi yapıştırdı. Kapıyı da çok sağlam yapmışlar adamlar tabii. Kapı açılmayınca basın açıklaması yaptı. Döndü yani. Ne olacak? Olur böyle şeyler Sadatçığım. Ya siz Suriye'de orada burada savaşmış insanlarsınız ya. Oralara asker gönderiyor, oradan asker getiriyormuşsunuz. Kemal Kılıçdaroğlu öyle söylüyor. He. Yani sonuçta sizin öyle iki zile basıp kaçmayla rahatsız olmamanız lazım ya. Kapınıza tekme atsalar, kapınıza dayansalar bile rahatsız olmamanız lazım. Siz o eğitimi almış insanlarsınız. Yapmayın. Hemen de tazminat davası açacağız. Aç buyur. Ne olacak tazminat davası açınca?
Tazminatla mı korkutuyor? Nijerya'da üniversite öğrencisi WhatsApp grubunda İslam'a, Hazreti Muhammed'e hakaret edince tabii ki Müslümanlar tarafından, yani o üniversitede okuyan gençler tarafından önce taşla eziliyor, sonra da yakılarak öldürülüyor. Evet arkadaşlar, Allah'ın Nijerya'sı sonuçta gidip gördük mü görmedik. Böyle biri bir haber yapar, ortalık karışır. Vay be işte görüyorsunuz, İslam budur, din budur falan filan. Yani İslam budur, din budur. Bir tarafta bakıyorsun Hazreti Muhammed kadınların sırf kadın olduğu için diri diri toprağa gömüldüğü bir dönemde geliyor, kadına değer veriyor. Bunlar da İslam'a hakaret ediliyor diye o kadını veya o erkeği fark etmez taşlayarak öldürüyor. Değişik bir kafa yapısı, değişik bir inanç şeyi var. Bir ikincisi de şu arkadaşlar, özellikle taşlamaları ve yakmaları. Yani bunların ikisi çok önemli. Bunların hani altını çize çize şey yapmış, taşlamışlar. Niye? Cahiliye dönemini hatırlatıyor. Üstüne bir de yakmışlar. Cehennem azabını hatırlatıyor. Güzel bir haber olmuş. Ben inanmadım. Doğru olabilir, olmaz diyemem ama ya sonuçta Allah'ın Nijerya'sına gidip görmedik değil mi? Nijerya'da tanıdıklarımız da yok. Ki arayalım amca, sizin oralarda vele vele bir şey olmuş. Hele bir söyleyin bakalım. Ya bu İslam olduğundan dolayı değil. Bu Hristiyanlıkla ilgili olsa bile aynı benim düşüncem. Veya başka bir din olsa bile gene aynı düşünürüm. İslam'la alakası yok bunun. Yani genelde hep bu tarz haberler böyle uzak yerlerden yapılır. Lan affedersin, popomuzun dibindeki Ukrayna'da savaş var. Ne fışkı yediklerini bilmiyoruz. Gitmişiz Nijerya'da İslam'a hakaret ettik gerekçesi bir de WhatsApp grubuna. Ha. <laughs> Lan oğlum <laughs> adamlar daha düne kadar uçağı mızrakla vurmaya çalışıyorlardı. Adamlar bak dokunmatik ellemeli telefon almışlar, WhatsApp'a giriyorlar. Ey yavrum hey. <laughs> Allah. Ünlü modacı Barbaros Şansal Kaşıkçı elmasının nerede olduğunu sordu. Bunun üzerine sosyal medya karıştı. Bir anda herkes Kaşıkçı elması nerede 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 diye yazmaya başladı. Abi Kaşıkçı elmasını çalmışlar falan. Sakin olun arkadaşlar. Reisin ülkesinden kimse bir şey çalamaz. Şimdi Topkapı Sarayı'ndan konuyla ilgili açıklama gelmiş. Demişler ki 2,5 senedir Kaşıkçı elması Topkapı Sarayı'nın silahlık bölümünde, dış hazine bölümünde sergileniyor. Gidip orayı ziyaret edenler de onaylamış. Evet, orada Kaşıkçı elması duruyor ama gerçek orijinal mi sahte mi bilmiyoruz. Bunu nasıl anlarız biz? Tabii ki AKP gittikten sonra Gelen parti, gelen iktidar komple tarihi eserleri bir inceleyelim der. Hangisi orijinal, hangisi değil der. O zaman bunların satılıp satılmadığı ortaya çıkar. Yani ben Erdoğan'ın yerinde olsam Kaşıkçı elması gibi bir şeyi Topkapı Sarayı'nda mı sergilerim, kendi sarayımda mı sergilerim? Tabii ki yani sahtesini yaptırır Topkapı Sarayı'na koyarım. Orijinalini kendi sarayıma aldırırım. Orada gider gelir bakarım. Vay be derim, ne güzel elmas. Tabii. Ama Allah'tan ben Erdoğan değilim. Çünkü Erdoğan böyle bir şey yapmaz arkadaş. Yani sonuçta reis 20 yıldır ülkeyi yönetiyor. Böyle bir şey yapabilir mi? Yapamaz tabii ki. Göreceğiz. Bu arada Barbaros Şansal gibi birinin Kaşıkçı elması nerede diye tweet atması da biraz tuhaf yani. Belli ki onun kulağına birileri bir şeyler fısıldadı. O da Kaşıkçı elması nerede diye direkt sordu. Hani acaba biraz kurcalasalar, biraz üzerine gitseler, benim kulağıma şöyle şöyle bilgiler geldi, Kaşıkçı elması şuradaymış, şuraya satmışsınız gibi bir açıklama yapar mı? Yapmaz canım, cezaevine girer de. Yani bilmiyorum, onun gibi birinin çıkıp Kaşıkçı elması nerede diye birden sorması sizce de tuhaf değil mi? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzu buradan izleyebilir. Videolarımızı beğenerek kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Sufatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet. İnşallah yarın görüşürüz.